Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Her şey güzel geçiyordur. Bu soğuk kış günlerinde bir nebze de olsa sizinle bir arada olmak gerçekten güzel oluyor benim açımdan. Umarım sizin açınızdan da güzel oluyordur. Evet, konumuz ne? Konumuz her zamanki gibi aklımızdaki kişi. Bu aklımızdaki kişinin aklından neler geçiyor? Duyguları ne, düşünceleri ne, enerjileri ne, neler yapıyorlar, neler planlıyorlar? Gelecekle ilgili, sizinle ilgili planları var mı? Bir ona bakalım, onları irdeleyelim istedim açıkçası. 3 farklı deste yaratacağım. Hemen başlayayım. Zaman kaybetmeyelim. Evet. Başlıyorum. Bakalım. Neler yapıyorlar, neler yapmıyorlar, neyi planlıyorlar, ne istiyorlar, kafalarından neler geçiyor, nelerle uğraşıyorlar. Uğraştıkları konular var mı? Üzüldükleri konular var mı? Ya da sizi hiç mi düşünmüyorlar? O da olabilir. Bu da olabilir. Evet.
Neler düşünüyorlar? Neler planlıyorlar? Duyguları ne yönde? Enerjileri ne yönde? Siz ne yapmalısınız? Siz ne yapmalısınız? Evet. Son destemizden de kartlarımızı alalım. Sonra açılıma başlayalım arkadaşlar. Bu soğuklarda gerçekten bu aklımızdaki kişiler neler düşünüyorlar? Sizi düşünüyorlar mı? Yoksa hayat gailesi içindeler mi? Ne yapmayı planlıyorlar? Sizinle ilgili planları var mı? Yoksa her şeyi bıraktılar mı artık? Hiçbir şey düşünmüyorlar mı sizinle ilgili?
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. 3 tane deste hazırladık. Birinci destemizin üstüne şöyle güzel pembe bir kurdelemiz var. Turuncu gibi çıkıyor, enteresan. Ama pembe yani. Yok, turuncu gibi çıkıyor. <laughs> Evet. İkinci destemizin şöyle siyah bir kurdelemiz var. Ve üçüncü destemiz için de şöyle mor bir kurdelemiz var. Bu da bordo gibi çıkıyor. Çok ilginç. Evet. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Odaklanın kartlara. Sakin sakin seçiminizi yapın. Odaklanamıyorsanız biraz bekleyin. Durdurun hatta burada videoyu. Evet. Seçimi yaptığınızı farz ediyorum ve şöyle seçim yapamayanlar için de ben şu mor kurdeleyi, niye bu bordo görünüyor hayret. Mor kurdeleyi seçiyorum. Evet. Ama siyahtan başlıyorum. <laughs> Siyahtan başlıyorum. Bakalım enerjileri ne yöndeymiş aklımızdaki kişinin. Evet, bir satın enerjisi çalıştırıyor. Bir takım adımlar atmak istiyor. Bununla ilgili sabrediyor. Topluluk içinde birlikte olmak istiyor. Bununla ilgili bir zafer kazanmak istiyor. Sizin onu düşündüğünüzü çok iyi biliyor, farkında bu durumun. Gece gündüz onu düşündüğünüzün farkında ama bunu sanki fark ettirmemeye çalıştığınızda gerçekten görüyor. Görüyor derken yani hissediyor. Evet, bu süreç içinde biraz sabretmiş ama her an böyle o kapıdan içeriye girivermek istiyor. Bir anda böyle bir adımını atmak istiyor. O eski günlere özlemle bakıyor. Uçsuz bucaksız mutluluğuna özlemle bakıyor. Evet, topluluk arasında da sizinle birlikte olmak istiyor. Enerjileri bu yönde. Siyah kurdelenin. Peki bakalım duyguları ne yönde? Evet. Cehennemin kapılarında cennetin kapıları arayış. Evet.
İnişli çıkışlı bir durum sergiliyor. Duygularında inişli bir çıkışlı bir durum var. Bir an kendini oh be kurtuldum, aman hayat benim hayatım şöyle böyle dese de bir an geliyor ki neden böyle oldu, niye biz ayrıldık, neden biz uzağız, neden biz konuşmuyoruz, neden biz küsüz gibi gibi bir sürü şey düşünerek kendine cehennem azabı yaşatıyor. Ha, boş duruyor mu? Boş durmuyor tabii. Arayış içinde hani bu inişli çıkışlı duyguların bir rayına oturması için kendine daha doğrusu güzel bir hayat kurabilme adına bir takım arayışların içine girmiş. Evet, bir takım şeyleri bozmuş, yıpratmış, eskitmiş, kesmiş, parçalamış, mahvetmiş. Ama bunu şimdi birleştirmeye çalışıyor, dikmeye çalışıyor, bir araya getirmeye çalışıyor. Ve bu ilişkinin aslında eşsiz bir ilişki olduğunu, gece karanlığında bu ilişkinin ay ışığı gibi olduğunu, duyguları bu şekilde çok da romantik bir şekilde dile getirmeye çalışıyor. Evet. Kendine bile romantik bir şekilde dile getirmeye çalışıyor. <laughs> Evet, çok ilginç. Bu aralar romantik bir moda girmiş arkadaş. Aklınızdaki kişi. Evet. Yüz vermeyen taraf sizsiniz, onu söyleyeyim. Ama içinizdeki tutku, ateş had safhada. Evet, karşınızdaki kişi size bir adım atacak. Çok az bir vakti kalmış. Güzel derinlikleri olan bir adım atacak. Bunun için planlama yapıyor şu anda. Bir takım şeyleri toparlamaya çalışıyor. Maalesef bu olay sizin kadersel sürecinizmiş. Ama bir takım sırlar var aranızda. Onlar ortaya çıkacak. Evet. Sizinle ilgili korkuları var. Yalanlar söylemiş. Bunların ortaya çıkmasını da istemiyor açıkçası. Bir şeyleri tamamen artık rayına oturtmak istiyor ve üstünü böyle kilitlemek istiyor. Bir daha bozulmamak üzere. Bu yaşadığınız kaosu, bu yaşadığınız sıkıntıları, bu yaşadığınız ayrılığı kadere bağlıyor kendisi. Evet, bir takım sırlar ortaya çıkacak ama bu sırları bilgelikle yönetmeye çaba gösterecek. Peki bakalım o zaman diyelim ki Diyelim ki önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor? Bakalım sizi önümüzdeki süreçte siyah kurdeleyi seçenleri neler bekliyor? Evet, önümüzdeki süreçte bir hayal kırıklığı bekliyor aklınızdaki kişi. Fırsatı kaçırdığını düşünüyor. Düşünürken de artık ondan uzaklaştığınızı, artık onu ikilemleriyle baş başa bıraktığınızın farkında. Sizinle bir dünya kurmak istediğini tekrar dile getiriyor burada. Ama gerçekten çok mutsuz ve fırsatı kaçırmış görünüyor ileriki dönemde arkadaşlar. Evet. İkilemleriyle uğraşırken, onunla bununla uğraşırken maalesef siz onu hayatınızdan çıkarmışsınız. Evet, bunun hüznünü yaşayacak. Hüznünü yaşayacak ve kendine yeni bir yol çizmek için adım atacak. Peki siz ne yapmalısınız? Hemen şunları toparlayayım. Siz ne yapmalısınız? Evet. Hayatta değişik inişler, çıkışlar oluyor ve hayat gerçekten gizemli bir olay. Yeniden yeniden her şey başlayabilir. Mucizelere inanın ve bu mucizelere güvenin ve yeniden bir başlangıç yaparsanız da bunu lütfen sağlam bir temel üstüne oturtun. Artık muallakta bir şey kalmasın. Yalanlar, dolanlar, saklanan şeyler ortaya çıksın. Sağlam, güzel bir temel kurun diyor size. Yeni başlangıçlar için bunu öneriyor sistem size. Evet, güzeldi. Zaten onu siz bırakacaksınız.
Evet, siyah kurdelemizi seçen arkadaşlarımızın açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim pembe kurdelemizi seçen arkadaşlarımızın açılımına. Bakalım enerjileri, aklınızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Evet, bu kişi artık finansal bir takım şeyleri halletmiş ve büyük bir kaygı içinde. Parasal yönünü halletmiş ama büyük bir kaygı içinde. Bir türlü dengeyi oturtamamasından ve siz ne yaparsanız aynısını yapmış. İyi yapsanız iyi, kötü yapsanız kötü. Şimdi bunun farkına varmış ki neden ben iyi şeyler yapmadım? Niye onu birebir kopyaladım? İşte çocuk gibi davrandım. Bunun kaygısı içinde kendisi. Ve mutlu bir aile özlemi içinde. Gerçekten mutlu bir aile özlemi içinde. Dengeyi oturttuğu anda enerjisel olarak direkt bu konuya odaklanacağını söyleyebilirim size. Evet, bakalım duygularında neler var. Evet. Evet, oyunlar oynamış kendisi. Çok güzel böyle alavereler, dalavereler çevirmiş. Açgözlük yapmış, kıskançlık yapmış. Bir şeyleri yapıyormuş gibi yapmış ama bir türlü yapmamış. Ve sonuçta öfke, kıskançlık, bir takım duygular, bir takım negatif duygular ortaya çıkmış ve olacak olan olmuş, nihai kaza meydana gelmiş ve aranızdaki bu durum yaşanmaya başlanmış. Peki neler olacak bakalım. Evet, aklınızdaki kişi ikilemleri var. İkilemleri yüzünden maalesef böyle bir şey yapamaz hale gelmiş. Acı çekiyor ama bir şey yapamıyor. Evet, bir mutluluk istiyor. Birlikte olmak istiyor. Mutlu bir çatının altında birlikte olmak istiyor. Bununla ilgili fırsat kolluyor. Size gerçekten kalbini açacak ve bu fırsatı yakalayacak ve kalbini size açacak. Lakin burada siz başınızı alıp çekip gidiyorsunuz. Çok enteresan. Bakalım.
Kendisi yokluk çekiyor şu anda. Parasal manada değil bu tabii ki. Sizin yokluğunuzu çekiyor. Evet. Sizden besleniyor bu kişi. Sizi zenginliği olarak görüyor. Evet. İkilemlerini ortadan kaldıracak. Onu söyleyeyim tekrar. Detaya da baktık. Evet, gerçekten çok büyük azap içinde kendisi sizi zenginliği olarak görüyor. Sizinle birlikte olmak istiyor. Sizinle aynı çatının altında olmak istiyor. Ölçüyü kaçırmadan dengeyi tutturacak bir şekilde size bir teklifle gelecek bu kişi. Ama sanki o eski enerjiyi alamayacak ya da siz bırakıp böyle çekip gideceksiniz. Bugün hayırdır arkadaşlar. Bugün hayırdır. Bıktınız mı bu aklınızdaki kişilerden? Bıktınız mı? Bakalım gelecekte sizi neler bekliyor. Bakalım neler bekliyormuş sizi. Niye gelmedin sen? Evet. İki tane birden. Evet. Bekleme süreci bitecek arkadaşlar. Kendi kazmış olduğu kuyuya kendisi düşecek. Size yaptığı her şeyi tek tek kendisi çekecek. Evet. Sizin bu ilahi adalet tecelli edecek. Ondan sonra aklı başına dank edecek. Ve ondan sonra bir teklifle size gelecek. Aşkını sunacak. Ve sizinle birlikte mutlu bir yuvaya doğru yol almak için elinden geleni yapacak bu kişi. Gerçekten öyle. Evet. Siz her ne kadar gittiyseniz de o sizi bırakmayacak. Alavere dalavere bir şeyler <laughs> kıvıracak yine. <laughs> Gönlünüzü fethedecek ve sizi tekrar elde edecek. Peki bu aşamada siz ne yapmalısınız bu aşamada?
Pembe kurdeleyi seçenler. Siz ne yapmalısınız bu aşamada? Arkadaşlar, geçmişten ders almanız gerektiğini söylüyor. Ve geçmişte bir takım şeyleri görmüyorsanız dahi şu anda açıkça bunları görüyorsunuz ve geçmişten ders alın. Ve siz adım atmayın, bırakın, bekleyin. O size adım atsın diyor sistem. Evet, gayet güzel. Güzel mesajlar verdi size. Evet, pembe kurdelemizi seçenlerin açılımı da bu şekildeydi. Şimdi mor kurdeleyi seçenler ve seçim yapamayanlar için ben de mor kurdeleyi arkadaşlarımız adına seçmiştim. Evet, şimdi de mor kurdelemizi bakalım. Aklınızdaki kişi enerjileri ne durumda? Evet, bir takım pişmanlıkları var. Değerinizi anlamış. Güç sizde, merak etmeyin. Ve istediğiniz, arzuladığınız şekilde bu kişi size gelecek ama nasıl geleceği yönünde bir kararsızlık enerjisi çalıştırıyor. Evet, gelecek bu kişi. Çok güzel bir şekilde gelecek. Ayakları yere basmış artık. Aklı başına ermiş. Ve şu kararsızlığını da atlatırsa ne yönde, ne şekilde, nasıl geleceği yönünde şu kararsızlığı da atlatırsa çok güzel şeyler başlayacak. Evet, pişmanlıkları var. Bütün yaşamak istiyor. Arzuları var, tutkuları var. Ve sizin geçmişte onunla ilgili yapmış olduğunuz bütün fedakarlıkların da artık gerçekten farkına varmış. Bir zahmet var. Evet, gerçekten farkına varmış. Ve pişman da olmuş. Çok fazla da pişman olmuş. Çok fazla da acı çekmiş. Bunun pişmanlığını yaşıyor. Ve artık aynı yöne bakmak, bütün yaşamak istiyor. Ve arzuları da has safhaya ulaşmış kendisini. Evet, kesin kararlı bu kişi. Kesin kararlı. Bir takım muhakemeleri kendi içinde halletmiş. Ne olursa olsun ben bu kişiyi tekrar elde edeceğim diyor ve sizinle bir dünya kuracak. Oldukça ateşli bu aralar, duygular had safhada yola çıkmış geliyor. Çok kısa bir zamanı var.
Evet, bir takım kişileri aracı olarak kullanabilir. İlişkiyi tekrar başlatma yönünde her türlü hilebazlığı yapacak. Çünkü kendisi size aşık, aşık, aşık ve ne kadar tehlikeli olursa olsun bu ilişkiye devam edeceğim. Bu ilişki benim için bir dönüm noktası. Beni kendime getiren, beni ben yapan, bütün özellikleri taşıyan çok güzel bir ilişki dediğini sanki duyar gibiyim arkadaşlar. Evet. Peki bakalım gelecekte sizi neler bekliyor? Bakalım mı? Bakalım gelecekte mor kurdeleyi seçenler veya seçim yapamayıp bana bırakanlar. Ben de mor kurdeleyi sizin için seçtim. Gelecekte bakalım sizi neler bekliyor. Şöyle. Adalet bekliyor sizi. Evet. Sonunda yaşamış olduğunuz bütün adaletsizlikler ortadan kalkacak ve adalet yerini bulacak. Ve gerçekten aranızda çok güzel bir uyum olacak ve bu şans da dengelenecek. Pişmanlıkları var. Bu aşkı biraz da kendi eliyle bu hale getirdiğinin farkında. Ama mücadele edecek ve sizi kazanacak bu kişi. Evet, mücadelesinin sonunda sizi kazanacak. Her halükarda bu mücadeleden vazgeçmiyor. Etrafındakilerle de savaşmaya gönüllü. Gerekirse sizinle de savaşacak. Yeter ki tekrar ona dönün, onunla birlikte olun diye. Siz de bu konuda herhalde kötü bir şey söylemeyeceksiniz ki burada, değil mi? Buna bakıyoruz. Peki sistem size neyi öneriyor, değil mi? Yalnız sistem size bir fazla kart verdi burada. Neden? Bakalım, görelim. Evet, hayat sizin için hızlanıyor. O sihir sizinle yaratılıyor ve Evet, yolunuza bir takım virajlar çıkmış. Bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Belki zaman zaman hızınızı kesmek zorunda kaldınız. Belki zaman zaman durmak zorunda kaldınız. Belki zaman zaman artık bu ilişki bitti, artık bu ilişki olmaz dediğiniz zamanlar oldu. Ama bunlar ilahi dönemeçlerdi. Bu dönemeçlere güvenin. Bunlar sizin için sizin aşkınızın sınandığı dönemeçler. Dolayısıyla ilahi dönemeçlere güvenin diyor. Ve her engeli aşın diyor. Bu ilişki için değer diyor. Her engeli aşın ve ilahiye güvenin. Hayat sizin için hızlanıyor. Sihir sizinle yaratılıyor diyor size. Evet arkadaşlar, mor kurdeleyi seçenler ve benim de sizin için seçtiğim deste buydu. Çok güzel çıktı. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.